Selam amigolar. Bugün sizle PES iki bin on üçte Şampiyonlar Ligi ana liginde kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ha. Serinin üçüncü maçı.
Bugün serinin üçüncü maçı. Evet arkadaşlar.
Kulüp Brugge'da kendi evimizde.
Kuruş kuruş da kendi evimizde. Evet. Şu an kaydı da başladım. Şu an siz bir şey görmüyorsunuz. Şimdi başladı her şey.
Maça.
Şimdi geçelim.
Evet hayır.
Direkt maça geçiyoruz arkadaşlar.
Dur dur bizim yerleri değiştirelim maç öncesinde. Onu bir ayarlayalım.
Evet, dur sizi bir ayarlayalım. Mahmut'u.
Kulüp Brugge'u bakıyoruz, kimse yok tanıdık.
Standart mı oynayalım?
Hayır hayır, ikisinin yerini değiştir. Tamam.
Hayır, standart mı oynayalım?
Ha, hızlı kontratak oynayalım.
Hızlı kontratak, evet tamam güzel.
Jorgensen var ya.
Kim ulan o?
Hızlı kontratak.
Tanıdık geldi Hollandalı.
Oğlum şey var, Larsen var. Tam başla.
Maça geçiyoruz evet arkadaşlar direkt.
Kulüp Brugge üçüncü sıradaydı arkadaşlar, biliyorsunuz bir puana sahip.
Gol gay, gol.
Yani şimdi kazanırsak ikinciye fark atacağız. Aman üçüncüye.
Kazanırsak birinci tabii.
Yok birinci değiliz ya, üçüncüyü fark atacağız işte. Aramızdaki farkı Beyler durun.
Fark çıkmıyor değil mi?
Dur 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 maçı dur dur.
Evet. Emrecan al bizi.
Taraflı hayır şeyleri de ayarlamadık. Evet arkadaşlar.
Tamam, ben burayı keserim.
Tamam, tam şuradan alırsın.
Tamam. Evet.
Ben de aldım.
Evet, seçelim birbirimizi.
Arkadaşlar hadi.
Tamamdır.
Gel geri. Ben direkt giderim ileri.
Sen geliyor. Evet.
Dur şimdi ver gittim ben de. Gittim.
Evet, bizim taktiğimiz belli arkadaşlar. Hemen ver kaç.
Uzak mesafeden kaleye.
İlk hatamız her zaman böyledir.
Her zaman her zaman işte.
Evet.
Ya bir gün olacak o gol. O gol bir gün girecek arkadaşlar. Şimdi alalım, alalım, pas ver oğlum.
Kanatlarda oynuyor.
Bizim bu oyuncular boyu çok kısa. Şuna bak.
Gör beni.
Ortaya. Çok güzel. Verdim.
Çok güzel.
Aldım ben sana. Hayır hayır hayır. Geldim.
Attım ortaya.
Çok güzel.
Gol!
Dakika altı.
O seksi ya.
Acı gördüm.
İşte böyle.
Hızlı başladık gençler.
Daha dakika beş oldu mu?
Abi Kulüp Brugge'dan ancak intikam var. Beşiktaşlılar iyi bilir.
Kaleci bakmış kalmış.
Kalecinin gözleri yokmuş, bırak.
Golle başladık maça.
Jorgensen varmış. Evet.
Ben adam tutuyorum.
Geliyorum. Alırsın.
Aldı.
Oyna oyna.
Çok güzel
Al
Çok güzel.
gördü.
içeri.
İndirdim. Gittim. İndirdim. Geldim.
Var.
Emrecan.
Aa.
Havadan attım da geçmedi.
Larsen geçmedi.
Geçmemiş. Tekrar ben ben oynasam o da olurdu. Hadi biz de alırsın onu.
Aynen doğru.
Hayır hayır. Offside.
O güzel güzel.
Offside kararına hükmediyor karşılaşmanın yan hakemi.
Biraz ileride bekleyin. Ben biraz gidiyorum.
Evet, savunma çizgi halinde ve karar doğru.
Gör beni.
Ben de indirdim.
Kimi gördü?
Yakın oyna, yakın oyna.
Alamadım ki.
Olmadı. Mücadelenin on beş Biz de dakikasını ardımızda ortadayım. bıraktık. Hayır ya.
Olmadı ya.
Sekerek bana gelse çok güzel olurdu ama.
Oy gelmedi bana. Bana gelmedi. Buradayım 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 buradayım, gör beni. Koş terse. Uy var ya.
Güzel. Hızlan, hızlan, hızlan.
Hızlandım, hızlandım, gidiyorum, gidiyorum.
Geldim geldim geldim.
İçeri geçtiniz mi?
Dıştayız ha. Dıştayız ha, dıştayız. Çok o çok
Oo, çok dışı
Oo.
dış oldu. Çok dış oldu.
gitti. Çok dışı gitti.
Atak devam ediyor.
Alırsın onu. Al onu. Al onu. Çok iyi.
Güzel.
Çok iyi.
Güzel gördü.
Verdim. Verdim. Geri. Araya.
Sen de o.
Ah.
Aa sekti.
Emrecan orta, direkt ortaya bas alırsan.
Alamadım ki.
Rastgele bir vuruş ve uzaklaştırdılar topu.
Evet.
İndir buraya. Gel buraya.
Ay gelse geri pas yapacak.
Şut pozisyonu.
Attı oğlum.
Bitir onu.
Of.
Ay.
Vurdu.
Gol.
Güzel.
Oh.
Aa, olmadı ya.
Yok kaleci.
Şöyle bir yoklama çekti kaleciyi ama gol olmadı.
Tam kafasıyla meydan.
Tam kafasına denk geldi.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek var.
Bizde bizde abi olmadı. Bizde dur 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 ben oy olmadı.
Güzel işte.
Bırak kaleci işte ya gerizekalı.
Hmm.
İndir indir. Yok olmadı.
Ulan. Önüme geldi sandım ha.
Oy gelmedi bana.
Ah.
Dur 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 of olmadı. Sakin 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 sakin.
İleri oynadı.
Sen de.
Koş ay olmadı. Ben oy
Of, çok iyi.
Uy çok güzel.
çok güzel çok güzel.
İlk yarının sonlarına doğru mücadeledeki üstünlükleri devam ediyor ama ikinci yarı ne getirir bilemeyiz tabii.
Yapıyoruz bu sporu.
Top çizgiyi geçiyor, taç.
Taç. Ama top sistemi, ama top sistemi.
Oyna oyna. Oyna. Aa, nerede oynayayım ben?
Çok iyi düşündü, havadan uzun bir pas.
Direkt geri sen oynayacağım. Deminki yapamadığımızı bu sefer yapacağız.
Kaybetti topu.
Dur dur bana. Gör bana. Gör bana.
Son beş dakika. Hatta beş dakika
Pası aldı.
Koş araya.
diyeyim.
Abi bu ne lan?
Çok hızlı gitti.
Acayip hızlı.
Ben dakikaya bakıyordum lan, son beş dakika sandım birinci yarı bitmiş.
Acayip hızlı. Ha, dur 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 bitti.
Hadi alırız belki. Ay.
İlk yarıyı bitiren düdük geldi.
İlk yarı güzel ya.
İlk yarı bir sıfır.
Evet, bir sıfır bitti ilk yarı.
Ha.
İkinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada bekleyip göreceğiz.
Hadi bakalım.
Evet. Bakalım.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Bence gelecek.
Olmadı. İndir. Hadi alın lan. On iki gün oradan gidiyoruz ki.
Yetişmedik ki.
Hayır ben niye alamadım?
Güzel.
Bana gör. Gör bir bana.
Neredesin Mahmut?
Tabii.
Yırtıl.
Bomboş.
Çok güzel.
Tamam yaz onu.
Yaz.
Oha ya.
Oo.
Yuh.
Zor.
Gol demiştim.
Çok enteresan bir pozisyondu.
Vallahi gol demiştim.
Fake gidik, çok güzel.
Ben bile fake yedim kendimden. Yazıklar olsun. Nasıl bir vuruş? Tam sasıcı vuruş. Al. Al. Al onu. Olmadı.
Ha.
Sen ne yapıyorsun?
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Emre bir asist var
Açtı arapasını.
Aa.
mücadelede.
Gel. Oy. Olmadı. Çok.
Hmm.
Saçma yere gitti.
Abi ilerisi şu an bomboş lan. Ortada iki kişi var. Hadi.
Emre ileriye.
Mahmut.
Tersteyim.
Aa.
Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Verdim geri. Aa, araya oynadım ama alırsınız lan.
Emre sendedir.
Hadi. Zorladı. Aa bana geldi lan.
Aa.
Ay ben de bana geldi sandım.
Bomboştun ha sen. Oğlum bana gelsene.
Lan yine bana attıydı ha. Ben ileride oynuyorum şu an.
Dur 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 olmadı.
Bas bas.
Aldım. Aldım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ver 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 ver.
Vitolo topun geçmesine izin vermiyor.
Oğlum niye geri atıyor bu ya?
Oo.
Abi boşa ayarlıyor galiba biraz.
Hop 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 hop. Kaç araya. Bitir.
Adrese teslim bir pas.
Oy, çok güzel. Olmadı be. Güzel bir işi bacak arası mı yemiş daha?
Olmadı. Ben kaleye atacaksın diye şey yaptım ama.
Yok yok. Deneyeceğim, deneyeceğim bugün de.
Sallayalım.
Kaç dakika? beş dakika herhalde.
Nefis bir müdahale ve kesti pası.
Buradayım.
İyi sürükledi atağı.
beş, aynen beşe
Ya iyi.
Gör beni göreyim seni.
Şimdi geç içeri, geç içeri, geç içeri.
Gör beni göreyim seni.
Geç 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 geç.
Sert bir orta uzak direğe doğru.
Kafa.
Hayır ben geri sana atacaktım onu diyorum, gör beni göreyim seni diye.
Takım olarak daha çok yardımlaşmaları lazım.
At bana kaç diyorum yani.
Buradayım.
Emre!
Hop.
Of.
Güzel güzel.
Neyse.
Ya ben orada kalsam güzel.
Üstten dışarıda. Kaleyi bulmadı vuruşu.
Neyse öldürmüş aslında.
Çok çok sert bir vuruş yaptı gerçekten o mesafeden ama
Gol gelsin.
Şunu atsalar da yine var ya.
top sonradan yükseklik kazandı. Üst direğin üzerinden tribünlere gitti.
Yok bu maç bizde ya.
Biz adamlar şut çekmedi ki abi.
Tabi rüzgarın da etkisi var.
Adamlar daha kaleyi görmedi diyecektim de.
Sakin sakin. Yolla yolla ileriye ileriye ileriye.
Demeyelim. Gör beni.
O ben ne diyeyim lan?
Tamam. Dur be. Aha benim mi?
Verdim.
Şık paslar.
Gör bir daha.
Dur.
Ya abi üzerime atmadı ki.
Orta boşuz.
Dur görse bana. Tamam sizi ben attım say.
Buradayım.
Ama botu atmış.
O çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Uy, güzel müdahale.
Hakemin son
Gittin.
Oo, yine var.
düdüğüne çok az kaldı değerli izleyiciler.
Adam felç.
Yok lan bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Abi bir şey yok.
Boş bir şey sensin.
Emrecan sen de.
Bitir Gol.
Gol.
Evet bir gol sevinci bekliyoruz.
Büyük ihtimalle artık mücadele bitti
Fişi çekti.
Gelmedi.
diyebiliriz.
Gelmedi.
Tamam, devam.
Gelmedi.
Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Tamamdır. Fişi çektik arkadaşlar.
G G.
Çok ezici bir oyun sergilediler bugün.
İyi ya yine bir gol bir asist yap.
Hala like atmadıysanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın gençler.
Lütfen arkadaşlar.
Son dakika.
Evet, duyduğunuz düdüğün sesini ve doksan
Budur.
Bu kadar.
dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Müthiş mücadeleden büyük bir zaferle ayrılıyorlar.
Yani şimdi elemeler geçeceğiz değil mi?
Harika bir futbol şöleni vardı sahada.
Yok yok, daha üç maç daha var ya.
Bu zaferi hak etmişlerdi.
Hmm.
Ben Hasan Mustan.
Gerçi onları simüle edebiliriz lan.
Tekrar bir başka